Hacılar selamun aleyküm. Çok önemli bir ders var. Bugün biraz ciddiyim. Öyle hiç şaka falan yapamayacağım arkadaşlar. Şefik burada, ona rağmen şaka yapamıyor, yapamıyorum. Yani düşün mevzu ne kadar ciddi. Değerli kardeşlerim, buyuruldu ki kim şu beş şeyi yapmazsa kendisinden beş şey alınır. Bak dikkat. Beş madde sayacağım. Eğer bunları yaparsan beş büyük belaya hazır ol yani. Belalar, beş tane bela var. Başını bırakmaz, elini ayağını alamazsın. Allah için dikkat et. Bak çok önemli. Lütfen arkadaşlar, para duası, zenginlik duasını çok seviyorsunuz ama bugün konu, mesele bugün çok ciddi. Kısaca anlatacağım, kısa bir videodur. Sonuna kadar dinleyin inşallah. Olur mu? Bize de dua edin. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olduğunuza göre artık dersimize başlayabiliriz. Kardeşlerim, buyuruldu ki kim zekatı vermezse Allah ondan malının muhafazasını alır. Zekat vermek. Şimdi kırkta bir diyorsun. Evet güzel. Ne olacak lan? Veririm. Mesela şimdi oturuyoruz burada. Çok zengin olsak olalım. Ama zekatı da çok olsun. Allah Teala bir sürü veriyordu. Biz niye vermeyelim? Vereceğiz tabii ki de diyoruz. Mesela kırkta bir. kırk tane kırk T L varsa bir T L'sini veriyorsun. Tabii nisap miktarını geçtikten sonra. kırk altın varsa bir altını veriyorsun Allah için. kırk bin altın varsa bak Allah sana kırk bin tane verdiyse sen de bin tanesini veriyorsun. Allah için. kırk milyon T L paran varsa bir milyon T L'sini zekat vereceksin. Verebilir misin? He? kırk milyon T L. kırk milyon T L büyük para mı? Günümüzde artık milyonlar çok büyük değil artık gerçi. Eskiden şey derlerdi. Bir trilyon param olsa ölünceye kadar çalışmam. Ama bugün artık öyle değil herhalde değil mi? Bir ev bir trilyon yani. O zaman yetmiş seksen liraya. Şefik yirmi lirayla geziyor ama siz Şefik'e bakmayın. <laughs> Şefik ne var? Geliyor buraya. Kahvaltı yaptınız mı? Yok. Aa ben de yapmadım. İyi o zaman gömeriz beraber. Allah ne verdiyse yiyorsun yani. Şimdi arkadaşlar ama şaka bir yana da zekat çok önemli. Bak bugün şaka yapmayacağım dedim. Yine Şefik beni şey yaptı yani, engelledi. Zekatı kim diyor vermezse Allah onun malını muhafaza etmez. Ya çok önemli. Sadaka ikinci madde. Kim diyor sadaka vermezse. Bazı adamlar var, durumu da var ya. Ama vermek ona çok ağır gidiyor. Adamın cebinden bir bir lira çıksın. Lan, lan canını alsan da az üzülür ya adam. Hem de bir lira verdin ya. Camide o cuma namazına gitti adam cebinde arıyor ta aşağılara. La oğlum çıkarsana. Ne arıyorsun? Kağıt paraları çıkarsa şimdi hep yüzlük iki yüzlükler var.
Ne arıyor aşağıda şangur şungur bir liraları çekmeye çalışıyor. Ya Allah'tan isterken bozuk mu istiyorsun? Bütün bütün ev ver ya Rabbi, araba ver ya Rabbi, sağlık ver ya Rabbi, borçtan kurtar ya Rabbi. He? Hiç bozuk para isteyeni duymadım ben Allah Teala'dan. Allah'tan isterken bütün bütün istiyorsun, verirken bozuğunu arıyorsun. Ama diyor ki bak, kim sadaka vermezse, kime sadaka vermek zor gelirse, kim sadakayı ihmal ederse Allah ondan sağlığını, sıhhatini alır. Hastalıktan, dertten, beladan başını alamaz. Anladın mı? Kim öşrünü vermezse Allah onun toprağından bereketi alır diye buyruluyor değerli kardeşlerim. Kim dua etmeyi terk ederse Allah da onun duasına icabet etmeyi terk eder. Yani sen Allah'tan bir şey istemezsen Allah da sana vermez. İste Allah'tan. Allah Teala istenmesini seviyor hocam. Sen iste, hayırlı ol. Ya Rabbi hakkımda hayırlıysa nasip et de. Ya Rabbi bana hakkımda hayırlı olan şeyleri istemeyi nasip et. İstediklerimi de bana lütfeyle ya Rabbi diye böyle güzel güzel dualar et Rabbimize. İçin için yalvara yalvara dua et Allahu Teala'ya, tamam mı? Kim namaza gevşeklik ederse, bak çok önemli ya. Ölüm anında la ilahe illallah, sekerat geldi, son nefes. La ilahe illallah sözü men edilir ondan. Adam la ilahe illallah diyemez. Anladın mı? Kaç, bak dikkat edin bunlara. Bak bunlar kaçmaz bilgiler. Zekatı vermeyenden Allah malının muhafazasını alır. Korumaz malının mülkünü, telef eder. Sadaka vermeyene Allah hastalık, bela, musibet eder. Öşrünü vermeyenin toprağına bereket vermez. Bereketini alır toprağından. Dua etmeyi bırakanın Allah Teala da icabeti bırakır. İsteklere karşılık vermez. Namaza gevşeklik gösteren son nefesinde la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyemez. Değerli kardeşler. Allah Teala Celle Celaluhu, Celle Şanu bizleri muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, şuraya iki video bırakıyorum. İnşallah en azından birini izleyin, nasibinizi alın. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu nasip eylesin. Allah'a emanet olun.